Hello insancıklar. Nasılsınız? Şu an kameradan çekiyorum. Parmağımı falan koymuyorum. Işık kapalı. Şimdi ışığı yakacağım. Bakın farka bakın. <laughs> Kapatıyorum çünkü az önce yüzüme dönüktü. Evet, yüzüme dönük çekiyorum şu an. Aşırı dikkatli bakarsanız görürsünüz. Yok, göremezsiniz. <laughs> Neyse. Şey diyecektim. Bir tane şey gördüm, onun linkini koyamadım. Mirsi Yasemin kanalı var ya hani. Her videomda zaten yorum var, kolaylıkla bulursunuz. Ona acil gitmeniz lazım. Son videosunda yorumlarda bir link var. Oraya bakın. Onu ben kendim kopyalayamadım. Niye bilmiyorum. Ona acil bakmanız lazım. Yani kanalı olanlar yaysın. Lütfen. Özel bir şey. Ben koyamıyorum. Ben yapımını bilmiyorum bunu.